Sürümke, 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 sürümke.
Yok yok yok, bu böyle olmayacak. Ben sana falan bakamam. Bekle sen burada, bekle, ben bir telefon görüşmesi yapıp geliyorum. Alo, Bakırköy Deli Hastanesi mi? Evet beyefendi, elimde bir deli var. Birazdan getiriyorum, bekleyin.
Dürümke, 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 dürümke.
Amcam, hadi yürü gidiyoruz, seni çok güzel bir yere götüreceğim, yürü.
Geliyorum amcaya, geliyorum amcaya.
Aha, geliyor bir tane daha deli. Sıçtık.
Evet beyefendi, telefonla konuşmuştuk. Alın, getirdim delinizi. Eti sizin, kemiği benim beyefendi. Alın, ne yapıyorsanız yapın. Yeter ki benden uzak olsun, alın.
Siz hiç merak etmeyin beyefendi ama şu anki hastanemiz dolu. Ben onu birazdan başka bir hastaneye naklederim. Şimdilik burada kalsın. Siz hiç merak etmeyin. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sürümke, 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 sürüm.
Of Allah'ım of, ne yapacağız biz bu deliyle ya. Neyse. Bana bak lan. Çocuklar gelin götürün şunu odasına.
Tamam abi. Yürü lan, yürü, yürü. Götürün beni lan, götürün. Lan deliler, buraya bakın, buraya bakın. Bu arkadaş bir süre sizinle kalacak. Yarın veya diğer gün zaten gidecek. Bir iki günlük idare edin lan.
Hoş geldin sürümcü pezevenk. Ben buranın ağasıyım.
Hoş bulduk arkadaşlar. Ben Sürümke. Sürümke, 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 sürümke.
Bana bakın, gözünüzü dört açın. Bu deli bayağı bir gerizekalıya benziyor. Gerçi hangisi gerizekalı değil, hepsi gerizekalı. Neyse siz bir günlük bakın. Ben bunu yarın başka bir hastaneye göndereceğim ne olsa. Hadi bakın siz.
Tamam abi, sen hiç merak etme. Hadi lan gel gidelim.
Oğlum şu delileri bana sırayla getirin, muayene edeceğim.
Tamam abi, getiriyoruz.
Efendim müdür, beni çağırtmışsın buraya.
Evet, seni çağırttırdım Necati. Hoş geldin. Bıyığına kurban olduğum. Şu bıyığa bak böyle. Anlat bakayım, sen buraya niye düştün?
Ben şimdi Noel Baba'nın sakallarını çaldım diye Noel Baba da bana deli büyüsü attı.
Tamam yeter ya, yeter. Sıradaki gelsin.
Efendim müdür, beni çağırtmışsın. Hayırdır, ne oldu? Duvara mı ihtiyacın var?
Hoş geldin Deli Victor, hoş geldin. Anlat bakayım. Sen buraya nasıl düştün? Nasıl delirdin? Anlat.
Vallahi müdür hiç sorma. Ben önceden çok duvara pusardım. Çok pusardım. Yatardım, duvarda pusardım, ayağa kalkmazdım. Çok DP kullanırdım, çok pompalı kullanırdım. Ondan sonra beni bir gün bir dövdüler. Bakmışım delirmişim.
Hayırdır müdür, beni çağırmışsın buraya. Ne oldu, dayak mı istiyorsun sen?
Evet Durdane hanımefendi. Siz buraya niye düştünüz? Anlatın bakayım. Bir de sizden dinleyelim.
Vallahi müdür bey, ben kendim fok balığı zannettim. Denize atladım, kafamı çarptım, öyle delirdim. Bilmiyorsunuz aslında ben bir fok balığıyım. Övük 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 övük.
Of tamam yeter. Gidebilirsiniz Durdane Hanım. Allah'ım sen bunlara akıl fikir ver. Hepsi birbirinden daha da fazla deli ya. Ne yapacağım ben bunlarla?
Lan deliler, yemek saati. Alın yemeğinizi getirdik. Zıkkımlanın bir güzel. Hadi alın yemeğinizi.
Bana kuzu kebap da getirdiniz mi lan?
Saçmalama lan, saçmalama. Önündekini ye işte.
Gömülün lan, gömülün, yiyin.
Günaydın dünyanın en akıllı insanları, günaydın.
Ne yapıyor müdür? Bir öpücük ver bakayım müdür, öpücük ver.
Lan yürüyün gidin. Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir öpücük ver bakayım müdür, bir öpücük ver. Ben bir fok balığıyım. Övük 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 övük.
Ya sabır Allah'ım, ya sabır, ya sabır. Oğlum bu ne kadar ses böyle ya, bu ne kadar ses böyle. Kim yapıyor lan bu sesleri? Oğlum şu gürültüyü duymuyorsunuz mu? Hiç bakmıyor musunuz? Gelin bakalım mı bu gürültü ne böyle?
Bilmiyoruz ki abi, bilmiyoruz. Gel bakalım bir.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor? Lan deliler. Geçin lan yerinize. Geçin. Tutun lan şunları, tutun tutun tutun.
Durun lan, durun lan, durun, nereye kaçıyorsunuz? Durun lan, durun. Tuttum abi, tuttum birini, tuttum. Yürü lan, yürü içeri, yürü.
Ulan var ya, ulan var ya sizi geberteceğim lan. He, sizi geberteceğim lan. Ne demek lan buradan kaçmak? He, ne lan benden izinsiz? Dövün lan hepsini. Dövün. Öldüresiye dövün lan. Öldüresiye dövün.
Aa, vurma müdür, vurma. Aa. Neredeyiz lan biz? Neredeyiz? Burası neresi?
Lan her şeyi hatırlıyorum. Biz aslında deli değiliz.
Lan ben de hatırlıyorum. En son ben duvarda pusuyordum. Buraya nasıl geldik lan? Buraya nasıl geldik?
Anlayacağımız arkadaşlar biz delirmişiz. Bizi buraya kapatmışlar. Nasıl kurtulacağız?
Vallahi o zaman pek bir şey kalmıyor. Buradan bir şekilde kaçacağız. Ama nasıl? Şimdi planımızı yapalım. Gece olunca gizlice gidelim. Önce güvenlikleri etkisiz hale getirelim. Sonra da müdürü. Ondan sonra kaçarız. Ve geride kalan hayatımızı bir güzel yaşarız. Ne dersiniz ha? Ne dersiniz arkadaşlar? Var mısınız benimle?
Bence plan süper. Ben tamam diyorum. Akşam kaçalım diyorum ve hayatımızı yaşayalım.
Ben de varım. Planı sevdim. Akşam direkt harekete geçelim. Buradan bir kurtulayım var ya. Duvarda pusmaya devam edeceğim. Devam devam. Hadi hadi bir an önce hazırlıklar yapalım. Hadi akşama.
Şimdi yavaşça harekete geçeceğiz. Siz benim arkamdan gelin. Gayet sessiz olun. Bir ses çıkarmamamız lazım. Hadi hadi harekete geçiyoruz. Sessiz sessiz. Dövün oğlum bunu. Dövün dövün.
Aa, ne olur bana bir şey yapmayın. Aa! İmdat!
Müdür. Ne haber müdür? Ne haber?
Lan güvenlik neredesiniz? İmdat yardım edin öldürecekler beni.
Korkma müdür korkma. Öldürmeyeceğiz. Artık biz kendimize geldik. Bizi dövdüğün için teşekkür ederim. Aslında seni öldürmemiz lazım ama biz de o kadar zaman besledin, ettin, yemek verdin, su verdin. Hatırım var. O yüzden seni öldürmeyeceğiz. Seni serbest bırakıyoruz. Biz de gidiyoruz buradan. Sen sağ ben selamet. Hadi kendine iyi bak müdür. Allah'a emanet ol. Bay bay.
Hadi görüşürüz müdür. Öptüm seni. Yaşasın lan yaşasın. Artık serbestiz. Duvarda pusacağım.
Her şey burada bitmedi lan. Her şey burada bitmedi. Geberteceğim lan sizi. Geber lan.
Aa, arkadaşlar siz gidin. Siz gidin, beni bırakın.
Kaçamazsınız lan. Kaçamazsınız. Gelin lan buraya. Hepiniz kaçtınız ama. Biriniz elime düştü. Sen de gebereceksin lan. Gebereceksin.
Ne olur beni öldürme. Ne olur. Ah.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Her videoda olduğu gibi bu videoda çok uğraştık. Abone olmayanlar abone olup like atmayanlar hala like atarsa çok sevinirim. Ben bunu öylesine demiyorum. Cidden abone olmayanlar çok fazla kişi olduğu için. Bu videoya gerçekten bir abone patlaması istiyorum. Bak her videoda olmadığı kadar bu videoda bir abone kazanalım. Bakalım harbiden kaç abone gelecek. Ve harbiden acayip 5000 like falan değil. Atabildiğiniz kadar bir like atın. Bir de bayağı bir yorum atın. Bana bu aralar yorum da önemli. Haberiniz olsun yani. Yapabildiğiniz her şeyi yapın. Size güveniyorum. Öptüm sizleri. Her videoda olduğu gibi açıklamaya Discord sunucumun linkini bıraktım. Bu arada geçen yayın açtığım zaman Discord'a hepinizi beklerim.
Birçoğunuz geldi. Gerçekten beni şaşırtmadınız. Benim kitlem bu dedim ve çok sevindim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Discord'da gelmeyenler varsa da hala gelsin. Orada bizim bir aile ortamımız var. Orada bir aile saadeti var. Akşamları çay koyuyoruz, çay içiyoruz. <laughs> Neyse çok abarttık. Hepinizi Discord'da bekliyorum. Açıklamada linki var kardeşim. Gelmeyen olursa tek tek evini bulur. Discord'ca 1000 kişi gelir, sünnet ederiz. Discord'da da 1000 kişi geçtik. Bakalım bu videoda geldiğinizde kaç kişi olacağız. Her neyse. Hepinizi Discord'da bekliyorum. Öptüm sizleri. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz. Güle güle. Goodbye. Bu kadardı herhalde. Hadi görüşürüz.